Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kahramanmaraş'taki depremler bilim insanları için şaşırtıcı ve nadir rastlanan bir durum. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Güney Kaliforniya Üniversitesi'nin deprem fiziği üzerine araştırmalar yapan doçent doktor Sylvian Barbo, asrın felaketi olarak nitelenen Akdeniz, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'daki 10 ili etkileyen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremleri ve bu depremlerin büyüklüğünü Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirdi. Söz konusu depremlerin yapısal olarak şaşırtıcı birçok unsuru olduğu dikkati çeken Barbo, sadece birkaç saat aralıklarla iki büyük deprem oldu ve bunlar birbirine yakın olan ancak aynı olmayan iki farklı fay hattında bir araya geldiler. Bu kadar büyük bir depremde bu durumun daha önce görülmüş bir şey olduğunu düşünmüyorum ifadesini kullandı. Barbo, ikinci depremin daha önce bilinmeyen bir hat üzerinde olduğuna işaret ederek, buna biz hayalet hat diyoruz. Bu hat tarih boyunca sismik olarak pasifti. Şu anki bilgilerimize göre bunun çok uzun zaman önce aktif olduğunu ve şu anda depreme yol açmamasını beklerdik ama yanıldık. Bu hat 7.6 büyüklüğündeki bir depreme yol açtı değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'de ve Doğu Anadolu bölgesinde birçok fay hattı bulunduğunun altını çizen Barbo, ilk deprem Doğu Anadolu fay hattında oldu. Bu hat Anadolu ile Doğu arasında bir sınır. Bu hat iki büyük fay hattıyla bağlanıyor. Bunlardan biri Kuzey Anadolu fay hattı ki bu hat 1999'da kırılmıştı. Bir diğeri ise güneye gidiyor. Bu depremin başka hatlarda depreme yol açması da olası diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.